Merhaba.
Hoş geldiniz Songül Hanım.
Hoş buldum. Ne kadar sessiz burası. Derya Hemşire odasında mı?
Kardiyolojide boşluk ve sıkıntı vardı. Başhekimimiz Kıvanç Bey çağırdı.
Ha, kardiyoloji. Kıvanç Bey çağırdı. Kalp işleri. Tabii Derya <laughs> onu doldurur. <laughs> Tabii. Ay şey, şey kusura bakmayın. Ee, ben şu üstteki iki kutuyu size getirmiştim.
Ne kadar naziksiniz Songül Hanım. Ne gerek vardı? Ne zahmet ettiniz.
Estağfurullah, siz beni çok iyi ağırladınız burada. Ben de bir teşekkür edeyim dedim.
Çok teşekkürler. Siz nasıl oldunuz? Aa, yüzüğünüzü takmışsınız.
Ee, niye? Çıkarmış mıydım?
Derya hemşire çıkarmıştı. Yangın esnasında zehir birikmiştir diye temizleyip eşinize teslim etti. Eşiniz de zaten parmağınıza tekrar takmış.
Hmm, bilmiyordum hiç. Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Ah. Hmm. Sevgi, şefkat ve hoşgörünün simgesidir hemşireler. Vallahi tam Derya'yı anlatıyor. Sevgi desen var, şefkat var, hoşgörü var ama aşk yok kadının hayatında. Bir tane şöyle... Neyse ben Kıvanç'a güveniyorum ya. Yapacak. Vallahi yapacak. Yani yapmazsa çünkü artık ben de artık o da olaya müdahale edeceğim yani. Yeter. Yeter. Çok nerede? Çok. Ya bu ne her şeyi atmışsın içine? Bir şeyler yaşanmış belli ki. Bal gözlüm Derya'm. Ben soylu bir sevdanın yolculuğuna çıkıyorum. Bu aşk ikimize de tuzak. Bile isteye seni bu tuzağa çekemem.
Nereye diye sorma. Yolun nereye gittiğinin bir önemi yok. Nasıl olsa yüreğimdeki bütün sokaklar sana çıkıyor. Senin esenliğin ve güvenliğin için meçhul ve müebbet bir yalnızlığı seçiyorum. Sana gönlümü verdim ama sırrımı vermeye cesaretim yok. Farz et ki kahpe bir kurşun seni benden kopardı. Benimle yaşadığın her hatırayı yak. Savur gitsin külleri. Kadim aşıkların külleriyle karışsın. Bize de böylesi yaraşır. Son nefesime kadar nefesimde olacaksın. Elveda. Sadi. Bana yalan söylediniz.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.